Bir liderde olması gereken tüm özellikler zaten kadının fabrika ayarlarında var. Bakma sen öyle, evde ev reisi erkek diyoruz ya biz, babalarımız reis gibi görünüyor. Aslında öyle değil. Evi çekip çeviren, yöneten her şeyiyle, her şeyiyle bak, her şeyiyle kadındır. Erkekleri hayatımızda liderler olarak değil, otorite merkezlerimiz olarak görürsek, kendimiz de o ortamın, o ailenin lideri olarak görürsek, kendimizi o sıfatlarla geliştirirsek, yetiştirirsek çok sağlıklı bir topluluk kurmuş oluruz. Kadın fikir verir, adam gider kendi yapıyormuş gibi yapar. Ama bu çok normaldir. Zaten kadınla erkeğin iş planında, iş modelinde, yani birliktelik modeli böyle olmalıdır. Kadının liderliğinde, kadının etkisiyle mutlu çocuk, mutlu toplum, mutlu bir evren yaratılabilir.
Hocam, Kadının Fabrika Ayarları serimize devam ediyoruz. Bugün kadının lider olmasını konuşacağız. Ailenin reisi erkek değil midir? Kadın niye liderlik yapsın? Bu doğru bir davranış mı?
Kadının fabrika ayarlarını anlatıyoruz ya, yani kadının varoluşsal özelliklerini konuşuyoruz burada. Doğruyu yanlışı sonra irdeleyeceğiz. Kadının varoluşsal özelliklerinden bazılarına bakalım. İlham vermek, rehberlik etmek, organizasyon yeteneği, strateji yeteneği, yaratıcı olma yeteneği, empati, şefkat, nezaket, saygınlık, anlayış, dinginlik, sükunet. Bir liderde olması gereken tüm özellikler zaten kadının fabrika ayarlarında var. E, liderlik ne demek? Liderlik. Liderliğin tanımında ne var? Liderlik, insanlara ilham verme, rehberlik etme, önderlik etme, değil mi? Bir organizasyonu kurabilme becerisinin olduğu insanlara lider deriz biz. Bunu yapabilme sanatına da liderlik deriz bu eyleme. Kadının doğası zaten e, liderlik becerisini taşıyor kadın doğasında. Kadın doğal olarak zaten liderlik becerisi taşıyor aşkım.
Hocam biz böyle hep liderliği daha böyle erkeksi bir şey olarak görürdük ya. Şu an sizin liderliğin böyle özelliklerini sayıp bunların aslında kadın özellikleri olduğunu söylemeniz beni gerçekten mutlu etti.
Tarih boyunca aslında belli bir döneme kadar kadınlar liderlik etmişler. Kabilelere, işte o kendi bulundukları topluluklara, değil mi? Şimdi biz erkeksi güçle, otoriteyle, savaşmakla, savaşçılıkla liderliği, liderlik özelliklerinin aynı çantada olduğunu zannediyoruz. Bence liderlik özelliği dediğimiz şey farklı. Mesela bir şirkette bir şirketin varsa, kadın liderlerin olduğu bir şirkette anlayış, empati, organizasyon becerisi, daha iyi motive edebilme becerisi, daha iyi projeler üretebilme, yaratıcılık, neşe, keyifli bir çalışma ortamı, bunlar çok mümkün. Ama gerçek bir kadın enerjisi ise eril enerjideki kadınlarla da çalışmak dünyanın en zor işi. Toplumsal dönüşümdür kadın. Kadınlar toplumsal dönüşüm yaratabilirler. Etkili liderler toplumsal dönüşüm yaratabilen liderlerdir, değil mi? Liderlik, topluma liderlik yapabilirler. Ailelerinin lideri zaten, bakma sen öyle. Evde ev reisi erkek diyoruz ya biz, babalarımız reis gibi görünüyor. Aslında öyle değil. Evi çekip çeviren, yöneten her şeyiyle, her şeyiyle bak, her şeyiyle kadındır. Ama yani erkek de kadına bırakır zaten evin yönetimini. İster. Kadın yönetsin ister. Otorite merkezi erkektir. Yani çocuğa karşı, etrafa karşı benim evimde işte benim eşim otorite merkezidir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir icra kurulu başkanı diye bir şey düşün. Bir şirket olarak düşün. Bir icra kurulu başkanı vardır. O işi yönetendir, değil mi? Genel müdür gibi. Liderdir o. Ekibin lideri odur. Bir de yönetim kurulu başkanı vardır. O da ekibin liderinin lideri gibidir diye düşün. O, o vardır. Yani iyidir, vardır. Parayı getirir. İşte ortak kararlar alınacağı zaman onunla konuşulur, sorulur, edilir. İşte aynı öyle düşün. Sen bir evde ev yönetiyorsun. Evin mutfağıydı, o suydu, bu suydu, bütün ihtiyaçlarıydı, çocukların ihtiyaçlarıydı, dertleriydi, tasalarıydı. Sen evi yönetiyorsun, lider sensin. Empati yapıyorsun, şefkatlisin, merhametlisin, korumacısın, kapsayıcısın falan filan, zekisin, bilmem nesin. Şimdi bir de eşini yönetmen lazım. Fakat yani orada şöyle bir şey var yani. Evde anne stratejik olarak ne yapar? Gider kocasına der ki kızım böyle bir şeye ihtiyacı var, yapsın. Yine anne karar verecek ama baba, babaya da sorar. Çünkü yarın bir gün başına baba sen izin verdin, sen yaptın demesin diye. Tamam mı? Babaya da sorar. Çünkü orası otorite merkezi. Yani biz erkekleri hayatımızda liderler olarak değil, otorite merkezlerimiz olarak görürsek, kendimiz de o ortamın, o ailenin lideri olarak görürsek, kendimizi o sıfatlarla geliştirirsek, yetiştirirsek çok sağlıklı bir topluluk kurmuş oluruz. Toplum kur- kurgulamış oluruz.
Erkek sanki görünen lider, kadın gizli lider gibi.
Evet, öyle. İçişleri Bakanı derler ya <laughs> kadınlara genellikle, bizim İçişleri Bakanı. Yani öyledir. E, en önemli şey de zaten devletin iç yapısında İçişleri Bakanı'dır yani. Erkek de işte gider, ekonomi yapar, dışişleridir vesairedir vesairedir. Güvenliğini sağlar falan filan.
Peki hocam, kadının bu liderlik özelliği nerelerde ortaya çıkar?
Kadının fabrika ayarlarındaki liderlik rolü ailede, iş hayatında ve genel anlamda toplumda ortaya çıkar toplumsal hayatta. Şimdi biz liderlik deyince hep böyle analitik şeyler aklımıza geliyor, tamam mı? Biz lider dediğimizde önümüze hep otorite merkezlerini koyarız. Mesela siyasetçileri, mesela şirket başkanlarını, işte ne bileyim yani genel müdürler, C E O'lar, onlar bunlar, yani söz sahibi kişiler olarak düşünürüz liderleri ya. Evet, söz sahibi kişilerdir ama bir de arka tarafta o ekipleri yöneten liderler vardır, değil mi? Yani asıl olayı organize eden liderlikten bahsediyorum ben. Şimdi bak, kadın ailede denge unsurudur ve rehberdir. Hani hep konuşuyoruz ya, kadın dengede, dengede olmalı, dengede olmalı. Bunu, bu yüzden. Çünkü o ailenin dengesi kadının denge bozulduğunda bozuluyor. Erkek dışarıda zaten, çocuk da zaten bir yere kadar evin içinde odaklı. E, aileyi çekip çeviren, toparlayan, duygusal ihtiyaçlarını giden, çocuğunun duygusal ihtiyaçlarını, eşin duygusal anlamdaki ihtiyaçlarını gören, sezgileriyle bunu fark eden, okuyabilen, bunu iyileştiren, yönlendirme sağlayan, bunu organize edebilen kişi kimdir? Kadındır. Kadın ailede liderlik görevini üstlenir aslında. Bunu konuştuk. İş hayatında. Kadının o empati yapma, saygı, saygınlık, ne bileyim şefkat, koruyuculuk, organize edebilme, strateji geliştirebilme gibi yetenekleri İş hayatında kadını inanılmaz liderlik özelliklerini taşır. Ve aynı zamanda kadın akıl, akıllı olan taraf olduğu için ve kıvrak da bir zekaya sahip olduğu için, yani fikir üretebilen, çözüm bulabilen, yöntem bulabilen bir zekaya sahiptir kadın. İçeride, dışarıda belki olamayabilir. Çünkü orada duygu, duyguları devreye bir girerse dış dünyayla ilgili orada kadın dağılıyor. İçeride, organizasyonun içinde yöntem bulabilen bir zekaya sahiptir. Dolayısıyla orada da içeride liderlik yapabilir. Strateji geliştirebilir. Bir arada tutmak için ekibi, işte ne bileyim motive edebilmek için oradaki çalışan tüm kitleyi.
Hocam bir de sanki aile ilişkilerinde özellikle ben annemle babamda da bunu gözlemliyorum. Kadın içten erkeği yönetiyor, erkek dışarıdan yönetiyormuş gibi.
Evet.
Mesela babam bir parayla olan bir mevzusu olsun ya da aile ilişkilerinde herhangi böyle bir problem olsun. Annem babama ne yapması gerektiğini söyler mesela arka odada. Babam onu sesli bir şekilde yapar. Sanki kendi yapıyormuş gibi ama arkada aslında annem babamı yönetiyordur.
Evet. Ay ne kadar güzel tespit etmişsin. Hep böyledir. Kadın fikir verir, adam gider kendi yapıyormuş gibi yapar. Ama bu çok normaldir. Zaten kadınla erkeğin iş planında, iş modelinde, yani birliktelik modeli böyle olmalıdır. Şöyle bir egoya girerse kadın, benim fikirlerimi gittin yaptın.
E yapsın, ne olacak? Fikir mi azalıyor?
Sonuçta senin dediğin oluyor yani.
Senin dediğin oluyor. Ne güzel işte yönetiyorsun yani sistemi. Zaten eğer sen fikir vermezsen battınız. Adamdan çıkmayacak öyle bir şey. İhtiyacı var senin fikrine, senin yönlendirmene. Sen liderlik ediyorsun o ortamı.
Senin de onun onu yapabilme gücüne ihtiyacın var.
E tabii ki sen zaten istediğin kadar fikir üret. Yani sen de bir erkeğin onu dışarıda yapabilme becerisine, o savaşı verebilme becerisine sahip değilsin ki. Yapmaya çalışıyorsun. Evet, biz kadınlar çalışıyoruz, iş dünyasındayız, hep bunu konuşuyoruz ya. Hocam biz de çalışıyoruz, biz de iş dünyasındayız. Sen hiç ben iş dünyasındayım, ben çalışıyorum, eve ekmek getiriyorum, gidiyorum, sabahtan akşama kadar iş yapıyorum deyip de bundan şikayet eden erkek gördün mü? Gördün mü? Ben çalışmayacağım, oynamıyorum, bıktım artık çalışmaktan, bana çok zor geliyor, yalnız çocuk büyütüyorum, yalnız ev geçindiriyorum. Bunu söyleyen, bundan ağlayan erkek gördün mü? Çok az değil mi? Yani zaten bundan ağlayan bir erkek görürsen muhtemelen toplumda şöyle bir şey de doğar. Ne biçim erkeksin sen derler. E her gün her dakika ben çalışıyorum, ben de çalışıyorum, ben de çalışıyorum, ben de çalışıyorum diyen milyon kadın var. E çalışma, şikayet edip duruyorsun yani. Sabahtan akşama kadar şikayet ediyorsun. Sana kocan dese ki çalışmayacaksın, evinde otur dese, sen kimsin benim evimde oturtuyorsun? Bir de böyle arıza çıkarırsın. İyi de o zaman şikayet etme. Yani şunu söylüyorum, doğası gereği erkek zaten çalışacak, ekmek getirecek. Kadın da zaten bunu içeride büyütecek, biz bilmem ne yapacak. Biz fabrika ayarları bozulduğumuz için biz bunu konuşuyoruz. Ben demiyorum ki geri gidelim, evde evde oturalım, erkek çalışsın, biz yiyelim. Öyle bir erkek de kalmadı yani. Öyle bir kadın da kalmadı. Yani o kadar gelenekçi olmaya gerek de yok. Şunu söylüyorum. Kadın liderlik özelliğini iş dünyasında kullanmak istiyorsa çok iyi organizasyon yeteneği olduğu için şirket içi liderliklerde çok başarılı olabiliyor. Tamam mı? İç, şirket içi veya kurum içi liderliklerde çok başarılı oluyor kadın. Çünkü üretken, yaratıcı, çözüm üreten, yönlendirebilen vesaire vesaire. Erkek de dışarıda savaşan, bu, bu özelliğe sahip. O yüzden e, bence daha çok kadın liderler olmalı. İşletmelerde, şirketlerde, kurumsal hayatta daha çok kadın liderler olmalı. Biz keşke daha çok kadın liderler görsek. Çünkü kadın organik olarak lider zaten.
Yani bu şekilde liderler genelde hep erkek. Bizim lider olabilmek için dişiliği bir kenara mı atmamız lazım?
Yani liderlik eril bir şey mi diye mi soruyorsun?
Evet, erkeksi bir şey.
Öyle diyorsun. Evet, biraz erkeksi olduğunu söylüyorsun sen. Liderlik doğası gereği dişil bir şey. Fakat savaşçılık, otorite merkezi olmak Erkeksi bir şey. O yüzden karıştırıyoruz. Toplumsal dönüşüm, ilham vermek, yaratım enerjisi, ondan sonra empati gösterebilmek, üretebilmek, bunların hepsi dişil özellikler. Değil mi? Zaten doğal olarak da bizler yönetiyoruz. İstediğiniz kadar siz deyin ki biz yönetemiyoruz. Yönetiyorsun. Konuşma tarzın bile lider tarzında değil mi senin? Etrafındaki bir büyük bir küçük kardeşini yönetiyor. Böyle geliyor. Organize ediyorsun. Fakat toplumda dışarıyla olan münasebeti gerçekleştirecek, yani politik işleri yapacak olan kişiler doğası gereği erkek olmak zorunda. Çünkü ona verilmiş beceri o. Dışarısı erkek, içerisi kadın ya. E, bir politikacının dışarıya yönelik bir şey yapıyor olması savaşçı kimlik gerektiriyor. Tuttuğunu koparmak gerektiriyor. Gidip oradan bir şey koparıp getirmek gerekiyor. Bu kadına aykırı. Kadın duygusal. Kadın onu yapamaz. Dolayısıyla ne oluyor? Daha çok erkekler bu tip otorite merkezi oluyor.
Erkeğin yapması gerektiğini erkeğe söyleyebilir ama.
E zaten genellikle bunların yardımcıları kadın oluyor. Bak işte Amerika Başkanı erkek, yardımcısı kadın, değil mi? Keşke bizde de siyasette kadınlar çoğalsa. Keşke içeride içeriği organize eden kadınlar çoğalsa. Bizde de dil değişse, biraz daha sevgi diline içeride geçebilsek. Keşke bir İçişleri Bakanımız olsa kadın, değil mi? Keşke. Buradan da duyuralım yetkililere. Bir kadın İçişleri Bakanımız olsa, güvenliğimizi, sağlığımızı, eğitimimizi artık bir kadın yönetse, anlayabilen, empati kurabilen, şefkatli olabilen, kucaklayabilen, sadece aile bakanları kadın olmasa, değil mi? Ama erkeğin özelliklerindeki bakanlıkları da erkeklere versek, değil mi? Otorite merkezidir o söylediğimiz kısım. Orası liderlik değil. Orası liderlik olsaydı bütün liderler muhteşem şekilde halklarını adil bir şekilde, eşit bir şekilde yönetiyor olurlardı. Mutlu kadın, mutlu çocuk, mutlu toplum diyoruz ya. Kadının liderliğinde, kadının etkisiyle mutlu çocuk, mutlu toplum, mutlu bir evren yaratılabilir. Ben bunu söylüyorum. Liderlik özelliklerimize, fabrika ayarlarımıza geri dönelim. Kendi liderlik özelliklerimizi ortaya çıkaracak eylemlerde bulunalım.